Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere erişte yapacağız. Eriştemiz karışık sebzeli erişte. Şöyle bol yumurtalı. İçerisinde neler var? Ev yapımı arkadaşlar. Benim arkadaşım yaptı bu erişteyi. Bana hediye göndermişti. İçeriğini bir anlatmak istiyorum sizlere başlamadan önce. Her yüz gram un için bir tam yumurta kullanılır. Koruyucu madde, katkı maddesi yok. Serin ve kuru ortamda saklayınız demiş. İçinde neler var? Buğday unu, yumurta, tuz, havuç, ıspanak ve pancar var arkadaşlar. Sebzeli erişte. Eminim çok lezzetli olacak. Şimdi sebzeli erişteyi yaparken neler kullanacağız? Tereyağı kullanacağım şöyle bir kaşık. üç kaşık da zeytinyağı kullanacağım. Şöyle şurada hazırlayalım. Önce tereyağını koyalım içine. Arkasına zeytinyağını koyalım. Erişteyi kavurduktan sonra içine su koyacağım. Çok basit, pratik, güzel bir lezzet. Biraz yağımız erisin. Daha sonra erişteyi koyacağız. Şimdi yağımız erirken biraz erişteyi inceleyelim istiyorum. Bakın eriştenin rengi kırmızı ve yeşillikler var. Bunun sebebi içerisinde havuç, ıspanak ve pancar olması. Sarılıklar havuçtan geliyor, yeşillikler ıspanaktan geliyor, kırmızılıklar da pancardan geliyor. Karışık sebzeli erişte. Bol yumurtalı arkadaşlar. Yağımız kızardı. Hemen erişteleri koyuyoruz. Erişteyi kavuracağım. Kavurduktan sonra içine su koyup pişireceğim. Şimdi birazcık şöyle kavurayım. Bir e, tatlı kaşığı da tuz koyacağım içerisine. Çok basit, pratik bir yemek. Tuz miktarını azaltabilirsiniz. Eriştenin rengini görüyor musunuz? Harika görünüyor. Şöyle tuz koyacağım. Dolu dolu koymuyorum çünkü tereyağım da tuzlu olduğu için az koyacağım tuzu. Bir daha karıştırayım. Yakmadan kavurun arkadaşlar. Eğer bekletirseniz yanabilir. Renklerin güzelliğini görüyor musunuz? Yeşil, kırmızı ve sarı. Üç renk. Pancar, havuç ve ıspanak.
Evet. Biraz rengi dönsün. Hemen suyu koyacağım. Suyu da üstü geçinceye kadar koyacağım. Yarım kilo bir erişte. Size bardak ölçüsü verebilirim. Kaç bardak su koyduğumu. Eğer kanalımızın videolarını beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve videolarımıza yorum yapıp bize destek verebilirsiniz. Farkında mısınız? Erişteler hiç kırılmadı. Bakın sürekli karıştırıyorum ama kesinlikle hiç kırılmadı. Gayet güzel oldu. Şimdi biraz sonra suyunu da koyacağım. Suyu da sıcak su koyun. Erişteleri beş dakikadan fazladır kavuruyorum. Şimdi suyunu koyacağım. Şöyle. Bu da üçüncü bardağım. üç bardak su koydum. Ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Bakın eriştemiz pişti. Şöyle altını kapatıyoruz. Üç renkli erişte. Havuçlu, ıspanaklı ve pancarlı. Lezzeti Yemek YouTube kanalı olarak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki tarif videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yapanlara afiyet olsun.